Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Döner Efsanesi yüklüyoruz.
Ama ne Döner Efsanesi? Döner Efsanesi iki yüklüyoruz.
Evet.
Herkes yüklemeyi bilmiyor. Ee, herkes araştırıyor. Google'dan bakıyor. Play Store'dan bakıyor ama onlarda yükleyemezsiniz. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Buradan çıkıp buraya Döner Efsanesi iki nasıl indirir diyorsunuz. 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 Sonra da buradan geliyorsunuz. İniyorsunuz. Kerem Ultunakar var. Buna bak. Şunu doldurayım. Şunu. Heh. Burada Shawarma Legend Nef. Buna basıyorsunuz. Bastınız mı? Ama burada iniyorsunuz, iniyorsunuz. Bekliyorum. Heh. Burada oyun. Oyun. Ay. Buna basıyorsunuz. Oyun indirmek için link. Buna basıyorsunuz. Sonra bak. Buradan dosya indir diyor. Dosyayı indiriyorsunuz. Burada diyor dosyayı tekrar indir indirilsin mi? Yeni Döner Efsanesi A P K. Dos, dosyanın tekrar indirmesini istiyor musunuz? Tekrar indir diyorsunuz. Ayrıntılar diyorsunuz.
Bir de ismimi söylemedim zaten.
Benimki de Bilal. Benim YouTube hesabım var biliyorsunuz. Bak buradan yeni Döner Efsanesi indi mi? Bak buradan indi. Sonra buna basıyorsunuz. İndikten sonra bak burada bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Eğer yüklemek istemiyorsunuz, yüklemek istemiyorsanız yüklemeyin. Bu da yükle diyorsunuz. Ben yüklemek istiyorum. Hatta döner, Döner Efsanesi zombi modunu da indireceğim. Ona bastınız. Sonra da
O da ikinci videoda olacak.
bak yüklendi. Yüklendi.
İkinci videomuz o da.
Bakın. Evet, o ikinci videomuzda bak şöyle göstereyim, indi. İndi. Gördüğünüz gibi. Bunlar, bunları yaparsanız indirebilirsiniz. Yok yok başka tuşlara basarsanız olmaz. Olmaz da. Ben size söylüyorum. İndirecek misiniz, indirmeyeceksiniz. Hadi kanala abone olmayı da unutmayın.
Mayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.